Alın bakayım. Öyle yiyin bakayım. Alın bakayım, yiyin bakayım. Siz ne şirinsiniz böyle. Bunlarını her gün böyle kopturuyorum işte. Doğal yaşam böyle işte. Lüks yaşam insanı sıkıyor. Lüks yaşam insanı sıkıyor. Bakalım. Bakın burada kim var? Bakın. Şurada iki tane yumurtamız varmış. Gene birini alıyoruz. Üstünde pislemiş. Onu temizleyeceğiz. Evet. Tavukların babası. Burada. Hı. Evet. Takipte kalın arkadaşlar. İhtiyacımız var. Bakalım başarabilecek miyiz?
Ama deli kız.
Üşümüş anne hayvan, uyuyor ya. Gel. <laughs> Nasıl çağırdı? Gel bil bil bil.
Gel gel gel.
Ya çok komik ya. Bizim olsun. Gel. Kocamanmış.
Bir şey ver de çıksın, yok mu?
Anne, ama baba ne örüyorsun tırmıkla?
Çekmiyorum ki lan.
Kalkmıyor da.
Gel. Gel.
Tepkisiz.
Şurada sucuk vardı lan.
Nerede?
Araba içinde sucuk vardı.
Sucuk.